Herkese merhaba. Bugün osteoporoz yani e, kemik erimesiyle ilgili riskiniz var mı? Kırık riskiniz var mı? E, bunları hep beraber tartışacağız ve soru cevap şeklinde riskinizi ortaya koyacağız. Osteoporoz yani kemik erimesi, kemik mineral yoğunluğundaki azalma ve kemiğin zayıflamasına bağlı olarak kırıklarla kendini gösterebilen, yine vücut ağrıları, boyda kısalma, kemik ağrılarıyla ortaya çıkabilen bir durumdur. Sinsi bir hastalıktır. O yüzden erken tanı ve tedavisi özellikle tanı açısından zor olabilir. Şimdi sizlerde de herhangi bir kemik erimesi açısından risk faktörü var mı? Bunu yaklaşık sekiz dokuz soruyla ortaya koyacağız. Başlıyoruz. Yaşınız ellinin üzerinde mi? Ailenizde daha önce kırığı olan bir hasta, osteoporoza bağlı kırığı olan bir hasta oldu mu? Daha önce herhangi bir düşük enerjili travma ile, yani basit bir düşme, hafif bir çarpma gibi durumlarda ön kolunuzda ya da başka bir yerinizde kırık gelişti mi? Zayıf bir insan mısınız? Burada normal kiloyu dışarıda bırakıyorum. Normal kilonun da altında bir kilonuz var mı? Ailenizde yine daha önce kırığı geçirmese bile bu tanıyı alan var mı? Osteoporoz tanısını alan var mı? Son yıllarda boyunuz kısaldı mı? Yaygın kemik ağrılarınız mevcut mu? Herhangi bir kanseriniz var mı? Özellikle meme ya da prostat kanseri gibi bir kanseriniz var mı? Ve aşağıdaki ilaçlardan herhangi birini kullanıyor musunuz? Kortikosteroidler yani kortizon tarzı ilaçlar özellikle üç aydan uzun süredir kullanılan, meme kanseri ya da prostat kanserinde kullanılan ilaçlar, ee, yine e, antiepileptik dediğimiz, antikonvülzan dediğimiz epilepsiyi engelleyen ilaçlar, metotreksat gibi romatoid artrit ilaçları. Bunlardan herhangi birini kullanıyorsanız yine risk faktörünüz olabilir. Aşağıdaki hastalıklardan herhangi birine sahip misiniz? Romatoid artrit gibi hastalıklar veya kronik romatizmal hastalıklar var mı? Bunun yanında malabsorpsiyon dediğimiz absorpsiyonu bozan durumlara sahip misiniz? Bağırsak hastalıklarınız var mı? Aşağıdaki hastalıklara sahip misiniz? Tiroid hastalıkları, paratiroid hastalıkları, romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi kronik inflamatuar romatizmal hastalıklar, malabsorpsiyon yani absorpsiyon bozukluğu bağırsakta yaratan durumlar, kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, astım gibi durumlar, tüm bunlarda kullanılan ilaçlar, hastalıkların kendisi osteoporoz için risk faktörü yaratabilir.
Sedanter bir yaşamınız mı var? Yani uzun süre oturmalı bir işiniz mi var? Veya yürüyüş yapmıyorsunuz, herhangi bir spor yapmıyorsanız eğer, bunlar da yine risk faktörleri arasında yer almakta. Süt ve süt ürünleri, bunlardan yeterince faydalanıyor musunuz? Yani kalsiyumu, D vitaminini yeterince alıyor musunuz? D vitamini eksikliğiniz mevcut mu? Bunların cevabı eğer evet ise, bunların hepsinin cevabının evet olmasa bile birkaçının cevabının evet olması sizin osteoporoz açısından risk altında olduğunuzu düşündürebilir. Dediğim gibi bu sorulara cevaplarınız evet ise lütfen bir fizik tedavi hekimine başvurunuz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.